Merhaba sevgili Akrep Burcu. Umarım iyisindir. Bakalım bu hafta senin için neler olacak? Önce tavsiye kartı seçiyorum ve ok kartı çıktı. Etrafınızı koruyucu enerjiyle sarın diyor kartınız size. Devam edeceğim. Evet, e, bakalım. Netliyor mu? Yes. Hmm, para dokuzlusu. Asa üçlüsü. Akrep. Oo, ben iyi gidiyorduk. İyi gidiyorduk. Neden çıktı bu ya? Üf, kılıç üçlü. Para şövalyesi. Hmm. Tamam. Şöyle. Tamam. Siz bir yolda gidiyorsunuz akrep. Böyle yavaş yavaş, ağır ağır bir yolda gidiyorsunuz. Ee, maddi meseleler olduğunu düşünüyorum ki para kartımız çıktı. Şu anda siz para şövalyesi misiniz? Evet evet para şövalyesisiniz siz. Para dokuzlusuyla da şeysiniz yani hmm, olduğunuz yerde iyisiniz, yalnızsınız. Aynı zamanda da para şövalyesi gibisiniz ama burada ayakkabınız olmadığı için şey, böyle bir ağır ağır gidiyorsunuz bir yolda ve bu yolda sanki siz çok da desteklenmiyorsunuz. Ee, üzüldüğünüze göre yakınlarınız tarafından desteklenmiyor olabilirsiniz akrepler. Hedefleriniz var. O hedeflerinizi ağır ağır yavaş yavaş gidiyorsunuz. Ama etrafınızdaki insanlar tarafından desteklenmediğinizi düşünüyorsunuz sanki. Ve bu sizi üzüyor galiba bu hafta. Devam. Kılıç altılısı. Ben artık istenmediğim yerde durmayacağım diyorsun akrep. Ben arzumun da peşinden gidiyorum. Kılıç şövalyesi. Kupa yedilisi. Dünya. Ee, ya bir yere doğru gidiyorsun aslında akrep. Yani e, bu gittiğin yere ağır ağır gidiyorsun. Şu anda biraz dalgalı denizin içerisindesin. Duygu dünyan, kupa yedilisiyle biraz dağınık bir duygu dünyan var. Neyin altından ne çıkacak onu hiç göremiyorsun. Baksana. Adam e, kupalar, kupaların hangisini seçsem diye düşünüyor. Birinin altında yılan var, birinin altında farklı bir şey var. Hangisinin altından ne çıkacak göremiyorum şu an diyorsun sanki. Ve bunu görememek benim zihnimi yoruyor. Yani akrep bir görmek istiyor. Çünkü planlayacak onu akrep. Akrep plan sever.
Akrep bir yol, önümü görmek istiyorum kardeşim diyor. Yani yeter diyor artık, önümü göster Allah'ım bana <laughs> şeklinde bir şey var. Gerçekten zor bir süreç bu. Fakat dünya kartı imdadınıza yetişiyor akrep. Bir, bir iyi başlangıç olacağını düşünüyorum. Bir şeye başlayacaksınız sanki. Ya sanki bir başarınız olacak bu hafta. Bir şeyi artık başardım diyeceğiniz bir hafta. Size bir, güzel bir şey getirecek sanki bu hafta. Yani nasıl biliyor musunuz akrep? Böyle en dipteyken hayatın size e, güzel bir şey getirmesi. Yani bittim derken tekrar Hacı Yatmaz gibi <laughs> hayatın sizi doğrultması gibi bir şey bu. E, Asa onlusu, kılıç yedilisi, kılıç dörtlüsü, büyücü. Yeteneklerin, balık, düzeltiyorum, akrep. Yeteneklerin sana o şeyi getiriyor. Duygu dünyanda da kılıç dörtlüsüyle sakin kalmaya çalışmanı tavsiye ederim. Kılıç yedilisiyle etrafında böyle salak salak konuşan tipler muhakkak var. <laughs> Akrep olduğun için. Hmm, ve artık şey diyorsun akrep. Göç etmenin vakti çok ge- ge- geldi. Söyleyemedim. <laughs> Göç edeceğim vakit çok yaklaşıyor. Ee, göç etmeye çok yaklaştığımı hissediyorum. Ee, limana yaklaştığımı hissediyorum. Yani nasıl desem, e, yeni dünyama, yeni evime, yeni yuvama yaklaştığımı çok hissediyorum diyorsun sanki akrep. Tavsiye kartımıza tekrar dönelim. Ok kartı çıkmıştı. Etrafınızı koruyucu enerjiyle sarın. Hayatınızda size güven veren olumlu insanlara, deneyimlere ve ortamlara yer verin. Sizi korumaları için meleklerinizi, rehberlerinizi ve atalarınızı çağırın diyor. O zaman inşallah e, bu süreçte ve süreç boyunca korunursun akrep ve güzel şeyler olur hayatında. Ben güzel şeyler olacağını düşünüyorum senin için. Sadece biraz e, yer yer e, zorlanacağın bir hafta olsa da güzel şeyler barındırıyor içinde ve iyi şeyler getirecektir sana bu hafta. Etrafını koruyucu enerjiyle sar. Yani bir aura koruması olabilir, biraz topraklanabilirsin. Hoşuna gitmeyen ve enerjini düşüren insanlardan uzaklaşabilirsin akrep. Ee, şey, geçen arkadaşımla konuşurken şöyle bir tweet attı bana. Şey diyor. Bir arkadaşımın diyor akrep, İşte bebeği olmuş. Bebeğine like atmadan geçtim. Sonra düşündüm, ben niye bu adamın bebeğine like atmadım diye, hani hikayelerde paylaşmış. Ben niye bu adamın e, yani şey hani bebeğinin doğumu için sevinmedim, mutlu olmadım ve like atmadım. Dur şu adamı çıkartayım demiş takipten. Yani belki sen de bunu yapabilirsin Akrep. Ee, belki de üstünden o yükleri bırakman gerek. Kendine iyi bak Akrep. Görüşmek üzere, hoşça kal.